Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Ve ikinci part dördüncü gece kadar oynamıştık. Neler oluyor? Tam önemli bir şey değil. Dördüncü gecede kalmıştık en son. Bu bölümde ne olur? Telefon çalışıyor. Tamam. Oha! Oha! Yok! Yok artık. Daha yeni başladık oğlum. Oğlum daha yeni başladık biz. Ne ara gelebilirler ki? Anam! Bunun ikinci oynamamızı istiyorsanız yorumun havalandırma var. Burada kedi ne koyayım? Havalandırma da yok. Havalandırma da yok. Burada kedi var. Bir şey geldi. Ama son anda kapıyı kapattım. Hala gitmemiş o. Gelmedi. Şöyle bir koy. Şöyle yüksek. Kendi kendime kartlarımı servis. Zombi eleman yok. Nerede bu?
O ayaksız eleman. Ayak. Oo! Hayır, bu ayaksız eleman değil. Şu. Oğlum korkuttum. Şu eleman da var çünkü. Şu eleman hiç gelmedi ama. Hiç nasıl da gel. Bunun birinci oyun birinci partida izleyebilirsiniz. Eğlenceli oldu o. Eminim. Bu geceyi bitirdim. Öbür geceyi de bitirdim. Bitiyor oyun. Arkadaşlar Yellow bebek bugün gelecek, haberiniz olsun. Yani çan çıkıştık orada biraz. Oç. Yellow bebek.
Bitmedi mi oğlum?
Au!
Bitmedi.
Ne? Evet. Hayır arkadaşlar, biz videosunu çektik. Bu hemen telefonu silelim. Tamamdır. Telefonun oyun bana girdi. Oyun bana girdi. Oyun bana girdi. Oyun bana girdi, olamaz. Lan ay. Bakmasam öldürüyordu. Korkunç değildi bu arada.
Oyun korkunç değil ki oğlum.
Aşağıda.
Geliyor.
Havalan. Birisi geldi. Bu burada. Havalandırmadan geldiğine pişman oldum. Yürüyerek geldi, evet. Evet, gitti. <gasps> Ay.
Aşağıdan. Tamam, bitirdik bu geceyi. Aşağıdan. Şu aşağıdan çok geliyor. Gitti. Şu anda bakarak. Tamam, o zaman birisi odamıza kadar geldi sanırım. Domuz geldi sanırım, birisi gelmiş. Allah'ım şunu. Ve bir bitmedi şu gece. Bit artık. Biteceğim artık. Bit artık.
Freddy miydi lan?
Bitti. Bu ne yani? Lan bitmiyor. Yes! Bitti. Sanırım video şeyi gelecek sanırım ya da gelmedi, kapatıyorum. Ve ikinci geçiye bak. Ay kaçıncı geçi? Son geçedeyim. Bundan sonra geliyor. Hiç ölmeden bitirebilir miyim? Bir şuraya, bir şuraya, bir şuraya, bir şuraya, bir şuraya. Ben nereden belirdi sana birileri.
Maymun kim abi?
Kapının altında gitti, evet. Lan oğlum Arda 6 ile 2'yi çarpsana. 2 dakika sonra bitiyor oyun. <gasps> Korktum. Saat 4 saat var. 4 saat var daha. Yani 4 dakika var. 4 ile 2 çarpsana.
Tamam da şu kedi gitmemiş. Tamam, şu abla gelmiş bile. Mama var. Arkadan geldi böyle. Oyunu çözdüm. Maymun ve şunu kapatalım.
Kedi.
Bir de şey diyelim. Havalandırma dedi. Yakında bir gördünüz mü arkadaşlar? Gözümün önünde eğildi. Kırmızı çalınca eğildi. Şu abla gelmiş. Şimdi geldi bu abla. Gelmedi hala. Abla. Abla. Gelir. Kapıyı kapat. Oyun bug'a girdi yine. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Bug'a girdi. Tamam hadi. Adam hayır.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bir. 5 oldu. Bravo. Hayır, saat 5 olmadı. Bir dakika. Ha, şunu alalım. Yanlışlıkla yapacağım. Saat 5. Az kaldı. Ölmemiş bu. Oyun bir kapıyı kapat. Gitti. Yes! Yes! Bitti. Yes! Aa, video geldi. Kesin o video önemli bir şey. Orada birisi var. <gasps> Orada birisi bir şey istiyor. Orada birisi bir şey istiyor. Şurada da kafası konmuş eleman var. Oha. Kesin sonuncu gece miydi bu? Kaçıncı geceydi bilmiyorum. Ağustos'un 27'si. Doğum günüm 4 gün önceymiş. Wow! Tamam arkadaşlar. Tabii bitmemiş lan.
You train stop and şunları bir yaratsana lan.
Yapamadım ya. Yok.
No trees.
Yaptım.
Nasıl, ben neyi yapmışım lan? And is to you. Thanks to you. Teşekkür ediyor.
Oynadığımız için.
Yeah! Tam kaç TL kazanmışız? 100 dolar 50 cent. Hepinize.